Barex hayatın içindeni sunar.
Ege Televizyonu'ndan mutlu günler. Hayatın İçinden programımızla sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün programımızda yeni yıl için değişim ve dönüşüm sırlarını konuşacağız. Yani yaşamda aslında değişim ve dönüşüm sırlarını konuşacağız. Yaşam, eğitim ve içsel motivasyon koçu, profesyonel koç ve enerji terapisti, aynı zamanda eğitmen ve yazar, NLP ve EFT Master enerji terapisti Leyla Bilen'le birlikteyiz. Evet, çok güzel de bir değişim dönüşüm günlüğü var. Onun üzerine konuşacağız. Öncelikle hoş geldin diyoruz. Hoş bulduk. Nasılsın?
Merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de iyiyim. Evet, bugün çok güzel bir günlük var. O günlük üzerine konuşacağız.
Evet.
Ama hemen şunu sormak istiyorum. Tabii ki baktığımız zaman mutluluk, aşk, yenilenme, sağlık, bolluk, bereket herkesin istediği aslında istekler. Ve bunlar için tabii ki bir takım değişimler, dönüşümler de olsun istiyoruz hayatımızda.
Evet.
Bununla ilgili çok güzel senin notların var. Onları paylaşacağız. Peki hemen şöyle soralım. Kendi yaratıcılığımızı harekete geçirerek enerjimizle yeni yılımızda nasıl bir çalışma sistemi olabilir?
Evet, güzel yerden başlıyoruz. Tam da başlamamız gereken nokta da burası.
Evet.
Öncelikle hayatımızda durağan enerjiye sahip olan her şeyi atmamız gerekiyor, arınmamız gerekiyor. Bunlar ne olabilir? Giyinmediğiniz kıyafetler dolaplarınızda biriken, kütüphanelerinizde el sürmediğiniz, okumadığınız kitaplar.
Evet.
Çünkü kitap olsun, kıyafet olsun ya da herhangi bir eşya olsun, durağan bir şekilde kullanılmadığında uygunsuz enerjilere sebep olabiliyor. Nasıl ki orada bir enerji duruyorsa sizin de yaşamınızda ağırlıklar başlıyor. Bu sebeple öncelikle onlardan arınmanız gerekiyor. Ben en son yazdığım köşe yazımda da paylaştım bunu. Bölümlere ayırabilir izleyicilerimiz, okurlarımız, takipçilerimiz.
Evet.
Kıyafetler için belli bir gün ya da hafta. Ondan sonra kütüphanede kullanılan kitaplar için ayrı bir gün. Evdeki eşyalar için. Ve bu eşyaları arındırırken, ayıklarken şuna da dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Baktıkları zaman acı dolu bir anıyı anımsıyorlarsa o objeden de kurtulmaları gerekiyor.
Hemen vereceğiz, hemen çıkaracağız evden.
Evet, başkalarına verebilirsiniz. Böylece onlar kullandıkça o durağan enerji hareketlenecektir. Ve yaşam enerjisi, ki enerjisi hareket ettiği için kişiye de katkı sunacaktır.
Eğer ki yine veremiyorsanız, çok sevdiğiniz bir şeyse enerjisini dönüştürebilirsiniz. Bu konuda da enerji dönüştürmeye yönelik bir takım öneriler ya da tavsiyeler alabilirler.
Evet, şu an tabii ki kitaplarımız da, kartlarımız da ekranda dönmeye başladı. Onları da konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Hemen şunu soracağım. Yaşam hani şöyle bir düşününce değiştirmek ve tabii ki dönüştürmek istediğimiz konularla dolu bir süreç aslında. Her insanın tabii ki yaşamında ve çevresinde, hatta kendisinde bir takım şeyleri değiştirme ihtiyacı hissediyor ki bunu hep söylüyoruz.
Evet, evet.
Sizce bunun sebebi ne olabilir? Yani ne değişmeli ve neyi dönüştürmeliyiz? Bu arada ekranda da tabii ki güzel güzel kitabımızın kareleri geçti.
Evet, görsellerimiz var. Hı hı. Şimdi öncelikle neden insan böyle bir değişim dönüşüme ihtiyaç duyabilir? Çünkü hayatın gerçeği bu. Hayat bir öğrenme süreci demiştik her defasında. Hatta birçok spiritüel çalışmanın başlangıç konusudur.
Evet.
Hayat bir öğrenme süreci ise öğrenme sürecinde neler vardır? İstediğiniz yönde değişimler söz konusudur. Bu bizim eğitim hayatımızda da böyledir. Genel anlamda hayatı düşündüğümüzde öyleyse biz zaten aynı şekilde kalmaya değil, bir şekilde değişmeye, gelişmeye, olgunlaşmaya, dönüşmeye çalışıyoruz yaşamlarımızda ve bunun üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Ha, yapmazsak ne olur? Yapmayan kişiler zamanın gerisinde kalıyorlar. Zaten çılgın bir çağdayız. Her şey çok çok hızlı ilerliyor. Teknoloji hızlı ilerliyor ve artık böyle bir durup bekleme şansımız yok. Yetişebilmek adına kendinizi gündeme, akışa entegre etmeniz gerekiyor. Bunu yaparken de bir taraftan kişisel gelişiminize, yaşamsal gelişiminize dair çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bu ihtiyaç hiçbir zaman bitmeyecek.
Bitmiyor.
Herkes bunu önce bir kabul etsin. Değişime direnç göstermek kesinlikle kırgınlıkları, çatışmaları getirir, savaşları getirir. Biz hep söylüyoruz. Esnemeyen insan kırılır. Ha, bu esnemek nedir? Zamana, hayata uyum sağlamaktır.
Doğru. Doğru.
Esnemediğiniz sürece, gelişmediğiniz sürece ve kendinizde gözünüzü açıp elinizi masaya vurup hani ben bu konularda aslında değişmeliyim demediğiniz sürece geride kalacaksınız demektir.
Evet.
Herkes değişmek ve dönüşmek zorunda.
Kendimizi değiştirmek durumundayız aslında.
Evet.
Bunu da kabul etmek lazım.
Evet.
Peki bu güç var.
Ve bu güç var içimizde.
Bunu işte dışarı çıkarabilmek önemli.
Evet.
Biz de bunu zaten izleyicilerimize bugün paylaşmaya çalışacağız.
Hı hı. Evet.
Yani bu sırları sizden öğrenmeye çalışacağız.
Evet. Yani Yaradan'ın bize verdiği en büyük hediye zaten mucizenin ta kendisi.
Evet. Evet.
Hani o bize üflenen şey bizim duygu ve düşüncelerimizle, çabalarımızla, yaşamlarımızda bir takım şeyleri ve kendimizde, ruhumuzda değiştirebilme, dönüştürebilme yetimiz.
Evet.
Bu size verilen bir mucizeyi, hediyeyi kullanmazsanız o da sizin şeyinize engel olacaktır. Mutlaka yaşamdaki akışınıza engel olacaktır.
Mutlaka değişim içten dışa doğrudur diyoruz ya, kişinin içindeki o potansiyeli, mucizeyi harekete geçirmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Biraz önce tabii ki çok güzel kartlarımız da geçti, görüntülerimiz de geçti, İzleyicilerimize paylaştık o görüntüleri.
Evet, evet, evet.
Tabii ki devam edeceğiz şimdi. Peki baktığımız zaman tabii ki bu konuda tüm mesleki yöntemlerinizi aktarmış olduğunuz ve aynı zamanda önerdiğiniz bir kitabınız da yayınlandı.
Evet.
Ki geçtiğimiz programlar içerisinde elbette ki onu konuştuk. Peki baktığımız zaman Türkiye'nin ilk bildiğim kadarıyla ve dünyanın da en kapsamlı kişisel gelişim ajandası hemen göstereceğiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Zaten yönetmenim de şimdi ekranda verecek Değişim ve Dönüşüm Günlüğüm.
Hı hı.
Raflardaki yerini de aldı. Biraz da bundan bahsedelim. Bunda nelere yer verdiniz?
Evet. Şimdi her zaman biz danışanlarımızla, arkadaşlarımızla, yaşamda ailelerimizle bir aradayken ne yapıyoruz? Aslında değişim dönüşüm yolunda mutlaka bir takım bilgilere ihtiyaç duyuyoruz ve birbirimizle bilgi alışverişi yaparken buluyoruz kendimizi. Ben yine bir ilki başlatmak istedim. Neden? Çünkü yaşam, az önce de dedim ya, aslında çok hızlı ilerliyor. Kişilerin o kadar durup da vakit ayırabilme durumu söz konusu değil. Dedim ki biz en çok istenen şeyler neler? İnsanlar biz yaşam koçlarına gelirken, danışmanlara gelirken nelere ihtiyaç duyuyorlar?
Evet, evet.
Ve biz onlarla seanslara, terapilere başladığımızda neleri yapıyoruz genel olarak? Bunu güzelce bir kaynak haline getirelim dedim. Önce karakterden başlamıştık hatırlarsanız.
Evet, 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 o çok güzeldi.
Şimdi sıra uygulamalara geldi. Ben önce kişilerin kendilerini tanımalarını istedim. Çünkü kendinizi tanıdığınız zaman ne oluyor? Daha rahat yol alabiliyorsunuz.
Evet.
Sonra da dedim ki Leyla, sen şimdi <laughs> bütün mesleki sırlarını güzel güzel aktar bakalım. Çünkü bu benim aynı zamanda meslektaşlarıma da önerebileceğim bir kaynak. Çünkü biz zaten danışanlarımızın, müşterilerimizin dosyalarını, bilgilerini bir klasör halinde tutuyoruz. Dedim ki adı da değişim dönüşüm günlüğü olsun.
Tutuyorsunuz.
Biz ajanda kelimesini kullanmak istemedik.
Çok güzel.
Sebebi şuydu.
Evet.
Hani insanlar ajandayı sanki yeni yılda bir tek kullanılabilecek bir şey gibi algılamasın.
Oysa ki değil. Evet.
Evet, hiçbir yerde 2016 ibaresi geçmiyor zaten. Yani evet,
Evet, tarih yok burada. Sadece Ocak ayından Aralık ayına kadar günler yazıyor.
bütün ayları 31 gün olarak değerlendirdik.
Evet.
Şubat ayında 29 gün olarak değerlendirdik.
Evet.
Diledikleri ay ve diledikleri yıl alabilecekler.
Zaman. Evet.
Her bir ayın bir konusu var. Bu konular da insanoğlunun yaşamda özellikle destek, terapi almak istedikleri zaman en çok ilgi duyduğu konular, ihtiyaç duyduğu konulardan ibaret.
Evet.
Hatta konulardan şöyle bir bahsedecek olursak, Ocak ayı mutlulukla başlıyor. Hani bize yeni yıl kutlamalarını çağrıştırır ve rengi kırmızı.
Evet.
Yine renkleri rastgele değil de konuya ilişkin şekilde, tabii ki, tabii ki konuyu destekleyen renkleri kullandık.
Çok güzel ama renkler süper. Anlamı var hepsinin. Oo, çok güzel. Ay.
Şubat ayı her zaman olduğu gibi aşkla devam eden ve onu konu alan bir konu.
Ay evet, orada hep böyle. <laughs> Evet.
Mart ayında bolluk ve bereket konumuz var.
Evet, gördüm şimdi mor.
Evet, mor renkte. Nisan ayımız yenilenme, yeşil Rengini kullandık.
Eflatun. Evet.
Mayıs ayı yaratıcılık, turuncu rengini kullandık. Zaten hani turuncu daha önceki programlarımızda da bahsetmiştik.
Evet. Evet.
Yaratıcılığı harekete geçirendir. Aynı zamanda ikinci çakramızın da rengidir demiştik.
Evet.
Ondan sonra Haziran ayı sağlık ayı.
Çok da güzel.
Haziran'dan sonra Temmuz ayında koşulsuz sevgiyi işledik. Ağustos ayında farkındalık ve Eylül ayında avatar, yani değişim dönüşüm serüvenini konu aldık.
Evet. Çok güzel. Hemen Ağustos'u gösteriyorum.
Ekim ayında güven. Çünkü biz böyle Eylül ayından sonra hep bir Eylül'de aslında sezon başladığı için kendimizi yaşamımıza hazırlarız.
Evet.
Yeni sezona hazırlarız ve bunun içinde en çok ihtiyaç duyduğumuz duygu güvendir.
Evet.
Ekim ayında güven konusunun yer alması ve lacivert rengini kullanmamız bu yüzdendi.
Sonra Kasım.
Kasım ayında arınma, özgürleşme konumuz var. Aralık ayında şükürle, özgürleştikten sonra şükürle devam ediyoruz ve sonra tekrar yılı başa sarabiliyoruz.
Evet, çok güzel.
Bu ajandayı Temmuz ayında alan kişi bile tüm yıl kullanabilecek.
Evet.
Hani yıl bitti ben bunu kullanabilir miyim gibi bir kaygı yaşamayacaklar.
Evet. Yok, Ocak var, Şubat'a bölecek.
Evet.
Hangi ay alırsan.
Mesleki sırlarda neyi kastettik ona gelelim. Her bir konu öncelikle koçluk standartlarında güçlü sorularla başlıyor.
Evet.
Yani kişi önce düşünsel olarak ve koçluk açısından önce soruları cevaplandırıyor. O sorularda kendi kendinizi analiz etmiş oluyorsunuz. Bize gelseniz ne yapacağız? Zaten biz bunları <coughs> seanslarda çok yaşayın, mutlu ve huzurlu yaşayın.
Hep beraber. <laughs>
<laughs>
Amin, amin inşallah.
Evet, değişim dönüşüm başladı sanırım.
Değişim dönüşüm başladı.
Üst solunum yolları ve boğazdan <laughs> başlar ilk etapta.
Evet, sen de. <laughs> Direkt başladı.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun İlkay Hanım.
Amin. <laughs> Ben bugün başlattım.
<laughs> Evet.
Bugün başlattım.
Şimdi bunları bize geldiklerinde biz soruyoruz. Herkesin bir koça gitme şansı yok.
Yok, doğru, doğru.
O soruları cevaplandırıyorlar.
Evet.
Soruları cevaplandırdıktan sonra konuya ilişkin olumlama listesiyle karşılaşacaklar. Yine olumlamalarımız EFT ve NLP standartlarında, yani bilinçaltının işleyişine uygun şekilde tasarlanmış olan cümleler.
Evet.
Bu cümleleri nasıl tekrar edebilecekleri, yazılı ya da sözlü çalışabileceklerinin yönergesi zaten ajandanın en başında yazılı.
Evet. Var. Evet.
Hemen arkasında son 1,5 yıldır çok popüler olan bir çalışma var. Mandala boyama çalışmaları biliyorsunuz.
Evet.
Aslında mandalanın biz anlamını fazla bilmeden bu boyama çalışmalarına bir anda tutuluverdik. Ben de bu popüler şeyi devam ettirmek istedim.
Evet.
Olumlamaların hemen arka sayfasında ayın mandalası var o konuyla ilgili.
Hemen var. Evet, o da gösteremeyeceğiz galiba.
Ve ay boyunca kişi onu dilediği renge boyayabilecek.
Gösteriyoruz. Evet. Evet.
Böylece olumlamaları bilinçaltı düzeyinde kendisine kaydetmiş olacak.
Evet.
Yani bilimsel olarak da, nörolojik olarak da evet çalışmış olacak.
Şunlar sevgili seyirciler, kendimiz boyayacağız. Evet.
Sonrasında meditasyonumuz var.
Hepsinde var. Evet.
Her konuyla ilgili meditasyonları çok rahat uygulanabilir şekilde tuttum ben. Çünkü meditasyonda biz komplike şeyler verirsek birçok kişi uzak kalabiliyor. Herkesin uygulayabileceği şekilde meditasyonumuz var.
Evet.
Sonra da ayın günleri başlıyor.
Evet.
Her ayın günlerinde günlük olumlamalarımız da var.
Evet, çok güzel. Onlara bakıyorum şimdi.
Az önce program öncesinde sizinle sohbet ederken de konuştuk.
Evet.
Her bir konunun akıl düzeyinde, ruh düzeyinde, kalp düzeyinde ve beden düzeyinde harekete geçmesini sağlayabilecek şekilde olumlamalarımız var haftalık.
Evet. Evet, çok güzel.
Sağ üst köşelerde yer alıyor.
Evet. Onları da şimdi ben göstereceğim izleyicilerimize.
Evet. Her haftaya özel şükür şeylerimiz var.
Evet. Mesela 1 Ocak'la 7. gün arasında kalbimi mutluluğa açıyorum.
Açıyorum.
Mutluluk kalbimde kabul ediyorum. Hemen şuralarda yazıyor sevgili seyirciler.
Evet. Sağ üst köşelerde, sağ sayfaların.
İlk haftanın olumlaması. İlk haftanın olumlaması.
Evet.
Evet.
Zaten bizim tekrar gerektiren çalışmalarda en önemli sayılarımız nelerdir? 7, 14, 21'dir.
Evet.
Bu bakımdan aslında sayısal açıdan da değişim ve dönüşümü tutturmuş oluyoruz.
Evet. Bu da ikinci hafta. Ruhumu mutluluğa açıyorum. Mutluluk ruhumda kabul ediyorum. Bu da yarından itibaren.
Evet. Aynen öyle. Mesela sizin aklınızda kabul ettiğiniz bir şey varsa bunu ruhunuza geçiremiyorsanız, kalbinize geçiremiyorsanız isteseniz bile değişemiyorsunuzdur.
Her hafta şurada. Evet. Evet.
İnsanlar hep şey diyor, ben bu kadar istiyorum neden olmuyor? İşte bu yüzden olmuyor. Birliği sağlamanız gerekiyor.
Sağ ol. Evet.
Akıl, kalp, ruh ve beden birliğinin olması gerekiyor. Bu birliği sağladığınızda aslında kilo sorunlarını da sonsuza dek çözmüş oluyorsunuz.
Oo, çok güzel.
Çünkü aradaki farklar ve boşluklar aslında insan bedeninde şişmelere ve kiloya sebep olan duygusal, düşünsel sebeplerdir.
Evet. Evet.
Bunu da yok etmiş oluyorsunuz.
Evet. Çok güzel.
Haftalık olumlamaların ardından reçetelerimiz var. Her bir konuyla ilgili.
Evet.
Şimdi kendinizi değerlendirdiniz, uygulamaları yaptınız.
Evet, mutluluk reçetesi. Evet.
Bir de önerilere mutlaka ihtiyaç duyacaksınız. O noktada hadi Leyla Bilen'e mail atalım demenize gerek kalmayacak.
Evet.
Benim öngördüğüm ve kesinlikle emin olduğum, denemiş olduğum, danışanlarımda da gözlemlemiş olduğum net önerilere yer verdim. O önerilerde yaşam kartlarıyla karşılaşmış olacaklar. Ayrıca esmalara da yer verdim. Çünkü aslında esmaların mucizevi gücünü, yanlarını kişisel gelişimde, ruhsal gelişimde de okurların, takipçilerin hayatına geçirmesi gerektiğine dikkat çekmek istedim ki zaten ülkemizde şu anda yaygın bir şekilde var.
Ay, çok güzel olmuş gerçekten. Evet, harika.
Hepsi bir arada oldu ve sadelikle rahat uygulanabilir şekilde oldu.
Evet.
Sonrasında da kontrol listeniz var ve her ayın sonunda kendinizi o ay öğrendikleriniz ve aldığınız yeni kararlar yönünde tekrar değerlendirmiş oluyorsunuz.
Ayrı ayrı. Evet. Evet.
Aslında bu ajandayla kendinizin yaşam koçu, kendinizin şifacısı, kendinizin terapisti olma yolunda büyük bir adım atmış oluyorsunuz.
Olmuş oluyoruz. Çok önemli. Evet, her ayın sonunda, Ocak ayının sonunda mutluluk reçetesi. Evet, onu gösteriyorum.
Evet.
Ardından sevgili seyirciler bu ay öğrendiklerim ve aldığım yeni kararlar ve tabii ki kontrol listesi mutluluk.
Ve kontrol listesi. Kendinizi kontrol ediyorsunuz.
Ocak ayı mutluluk ayı diyoruz. Evet, hemen onu da göstermiş olalım.
Evet, evet. Evet.
Evet, şöyle kapağı tekrar gösteriyorum.
Yani şöyle bir şey de var. Ben yıllık olarak bizim normalde yaşam koçluğunda hani yıllarca süren terapilerimiz olmaz, seanslarımız olmaz.
Evet.
Koçluğun sırrı nedir?
Evet.
Kısa sürede kişinin potansiyelini keşfetmek ve onu ileriye taşımaktır.
Evet. Doğru.
Burada yıl boyunca benim yapabileceğim aslında koçluk ve terapi uygulamalarıma dahil olmuş olacak okurlarım. Umarım en iyi şekilde faydalanacaklardır. Türkiye'nin ilk dememizin sebebi şu. Hani mutluluk ajandası gibi, astrolojik ajandalar gibi bir takım renkli ve güzel ajandalar yayınlandı daha önce.
Şimdiye kadar ama hiç duymadım ben de. Evet.
Hala da yıl yıl düzenli olarak tekrar eden ajandalar var.
Var ama evet.
Burada bütünsel anlamda kişisel gelişime destek sunacak her şeyi bir arada bulabilecekler.
Yani bir şey kitapta her şeyi bulabileceğiz.
Evet, evet, evet.
Hemen şunu ben söylemek istiyorum izleyicilerimize. Ocak ayının ilk haftası sevgili seyirciler, kalbimi mutluluğa açıyorum. Sonraki ikinci hafta ruhumu mutluluğa açıyorum.
Evet, bu sıralama da özel.
Bu sıralama aklımı ve bedenimi.
Evet. Evet, evet, evet.
Değil mi? Ondan sonra Şubat ayı geliyor. Şubat ayı aşk ayı olarak yorumluyoruz. Aşk olumlamaları, aşk meditasyonu hemen göstereceğim.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Sonra ilk haftamızda yine
Ruhumu aşka açıyorum.
kabul ediyor.
Önce kalbimi aşka açıyorum.
Evet, sonra ruh, sonra akıl.
Ruhumu açıyorum, aklımı ve bedenimi. Değil mi?
Evet, demek ki aslında biz önce akıldan başlayıp sonrasında kalbe inmeye çalıştığımızda zorlanıyoruz.
Şükürler olsun, evet. Evet.
Hani bu ajandada tüm bilgiler özel bir sıralamaya sahip.
Çok güzel. Evet.
Hepsi kalple başlıyor. Çünkü gönülden başlaması gerekiyor.
Doğru.
Neden?
Asıl önemli olan o değil mi?
Çünkü yaşamdaki her şeyin kaynağı niyettir.
Kalpten. Evet.
Niyet zaten sizin enerjinizi, gidişatınızı, hayatınızı şekillendirir.
Evet.
O yüzden önce kalbe, ruha, akla ve beden.
Evet. Niyet güzel oldu mu, yürekten oldu mu her şey çok güzel olur.
Evet. Evet. Bizim fiziksel bedenimiz en dışta kalan yanımızdır.
Evet.
İçten dışa doğru zaten değişim gerçekleşir.
Doğru.
Bu açıdan hani şeyleri okurlarımız karşılaştıklarında tüm sıralamaların bir mantığı olduğunu bilsin istiyorum.
Mantığı var. Evet, içten gelecek, içsel bir değişim, ondan sonra dışa doğru devam edecek.
İçten dışa doğru. Evet.
Bu gerçekten çok güzel.
Ve dikkati yine şeye çekiyoruz. Hani siz değişirseniz dünyanız değişir, çevreniz değişir.
Doğru.
Kendinizi değiştirmeden başkalarını zaten mümkün değil değiştiremezsiniz.
Bir başkasına tabii ki.
Yine hani biz diyoruz ya, önce arınmanız gerekiyor.
Evet, evet.
Yaşam alanınızı arındıracağınız zaman da hadi ben toparladım, hadi çekmeceleri düzenledim, hadi gardırobumu düzenledim deyip sonra Kurnazlık yapmaya çalışmasınlar. O <laughs> içte ki ruh onları zaten hani her şeyi kaydediyor olacak.
Sayılmaz. Evet.
Kimseyi kandırmasınlar. Hele de kendilerini kandırmasınlar. Kendilerindeki değişme lütfen içten dışa doğru olacak şekilde aktörlük yapsınlar.
Evet. Ve burada günlerimizi de tabii ki günü gününe tutmaya çalışacağız, değil mi?
Tabii oradaki serbestler, özgürler.
Notlarımızı, evet, istediğimizi.
Kimisi kendisindeki gelişimleri not edebilir. Kimisi ya ben bu ajandayı iş hayatımda da yanımda bulundurmak istiyorum diyerekten iş günlüğünü tutabilir.
Evet.
Ki kendilerine özel özel notların bölümü var.
Var. Evet, evet, evet.
Evet.
Alt kısımda.
Ve haftalık şükür bölümleri var.
Çok güzel. Bu önemli gerçekten.
Şükretmeyi hatırlatmak için her hafta buna yer verebilecekler.
Evet.
Hani not alma konusunda gayet müsait bir alanımız var. Hiç zorlanacaklarını düşünmüyorum.
Evet, çok güzel. Yani burada aslında bu kitapçıkta ya da deftercikte her aradığımızı bulabileceğiz. Bu çok önemli.
Aynen öyle.
Özel notlarımızı alacağız ama diğer taraftan da evet diyeceğiz ki şükürler olsun bugün sağlıkla uyandım, bu hafta sağlıkla uyandım, işime rahatlıkla gidebildim gibi.
Evet. Hı hı. Tabii, tabii. Ve yine yazının gücünü kullanmış olacağız.
Evet, evet,
Orada mesela sorular var. Hani o soruların cevaplarını yazmanız için arka bölümde not bölümü var.
evet, evet.
Yazı neydi? Yani büyük bir mucizeydi. Nörolojik bağlantıyı harekete geçiriyordu.
Tabii ki.
Yaşamda aslında gelişiminizde hızı katan şey yazmaktır.
Doğru.
Böylece kişileri çabalamaya, yazmaya davet etmiş oluyoruz. Çünkü bunların tamamını sizin zihinsel yani düşünsel düzeyde yapmanız ve çözümlemeniz çok zor.
Evet. Çok zor, evet.
Yazmanız ve netleşmeniz, böylece enerjinizi harekete geçirmeniz gerekiyor.
Kendimizi de geliştiriyoruz aslında bu anlamda. Yani değişimle birlikte tamam dönüşüm gerçekleşiyor.
Tabii, tabii.
Aynı zamanda kendimizi de geliştirmiş oluyoruz.
Evet. Evet.
Hem aldığımız notlarla birlikte mesela yazmışsınız işte bu ay öğrendiklerim. Evet, ben bu ay neler öğrendim?
Evet.
Ocak ayında neler öğrendim? Aldığım yeni kararlar neler? Hangi kararlara imza attım ve onları harekete geçirdim?
Hı hı.
Bu çok önemli.
Zaten oralar boş kaldığında kendi kendine bir düşünecek.
Evet. Evet. Bir sonraki ay toparlayacağız.
Hiç mi bir şey öğrenmedim? Hiç mi yeni karar almadım?
Aynen öyle. Çok güzel. Hayattan zevk alacağız.
Sonra yine şey olmayacak, peşinizi bırakmayacak değişim dönüşüm. Orada kontrol listem de hemen sağ tarafta.
Evet, hemen ona zaten bakıyorum.
Tik atarken ya da atamadığı durumlarda bir kendisini değerlendirecek.
Aynen. Evet.
Eğer ki bir şeyler sizin içinizde de durağan şekildeyse demek ki yanlış giden bir şeyler vardır.
Bir şey var.
Hareketli olan şeyin içerisinde değişim dönüşüm vardır.
Kendimizi düzelteceğiz. Evet, kendimizi düzelteceğiz.
Dönüşüm kelimesinin sırrı nedir? Sizde var olan, değiştirmek istediğiniz negatif olan durumu ya da konuyu olumluya çevirdiğinizde dönüştürmüş olursunuz.
Evet.
Hani bu geri dönüşüm gibidir.
Evet.
Biz de kendimizi şimdi ruhen, aklen, kalben ve bedenen geri dönüşüme tabi tutmuş olacağız.
Ay çok güzel. Yani evet, yani kesinlikle elimizin altında olması gereken bir defter aslında.
Canlandırmaya tabi tutmuş olacağız. Evet, evet, evet.
Her şeyi burada rahatlıkla bulabileceğiz ama sadece tarih yazmıyor sevgili seyirciler. Burada her gün yazıyor. Onu da hani söylemiş olalım.
Evet, evet. 2016'ya has bir ajanda gibi düşünmeyecekler.
Değil. Evet.
Bu yüzden günlük kelimesini kullandık. Diledikleri ayda, diledikleri yılda alabilirler.
Gün, evet.
Hiç çekinmesinler. Bu arada okurlarıma da seslenmek istiyorum. İlk kitabımda son söz bölümünü onlara ayırmıştım. Sağ olsunlar, kitap ve günlükle ilgili
Evet, evet.
Yazıp göndermişler.
şeyleri gönderiyorlar.
Ay çok güzel.
Ancak son söz gönderenleriniz olmuyor maalesef. Bekliyorum onları da fotoğraf halinde. <laughs> Çünkü onları aslında orada da son sözü koymalarını sağlamak açısından onlara bir yer ayırmıştım.
Doğru.
Bekliyorum fotoğraflarınızı.
Onları da söylemiş olalım buradan, mutlaka ulaşsınlar.
Evet.
Kontrol listesine baktığımız zaman hani Ocak ayı mutluluk ayı dedik ya. Hani birkaç tane örnek verecek olursak mutluluk konusunda kendimi ve hayatımı gözden geçirdim.
Evet.
Çok önemli.
Evet, koçluk soruları bunu sağlıyordu çünkü.
Evet, evet, bu çok önemli.
İlk oradan başlıyor.
Yani biz bunu kendimizi gözden geçireceğiz. Evet.
Tabii ki.
Soruların hepsini yanıtladım ki biraz önceki konularda baktığımız zaman olumlamalar var bununla ilgili.
Evet. Evet. Hı hı.
Mutluluk konusunda öğrendiklerimi not aldım. Çok güzel.
Evet.
Hayata bağlanmayı da sağlayacak aslında bu. Çok güzel gerçekten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mutluluğu nerede yakalamışız?
Hı hı hı.
Nereden mutluluk hani kaynağını bulmuşuz?
Ve kendi mutluluğunu yaratıp yaratamayacağını aslında görmüş ve değerlendirmiş olacak.
Evet. Evet.
Burada büyük bir tecrübe birikimi var.
Evet.
Burada büyük bir öğreti birikimi var. Hani Hindistan öğretileri de burada var.
Evet, çok güzel.
Türkiye'de almış olduğum eğitimlerinde şeyleri, sonuçları, çıktıları var burada. Danışanlarımla yıllardır yaptığım çalışmalarında bir çıktıları var. Her şeye bir arada sahip olup kendilerindeki o gücü, o potansiyeli açığa çıkarabilmelerine eşlik etsin diye, şahitlik etsin diye böyle bir günlük gündeme geldi.
Evet. Çok güzel valla.
Hatta bununla birlikte değişim ve dönüşüm kartlarımı da onların hayatına dahil etmiş oldum.
Çok iyi fikir aslında. Evet. Onlardan da bahsedelim. Bugün hani getirecektik ama maalesef kalmadı.
Evet. Evet, onu hediye olarak tekrardan buradan da söyleyeyim.
<laughs>
Ayşe Çelik yeni yılda ilk paylaşım yapan takipçimdi. Kendisine değişim ve dönüşüm kartlarımı hediye ettim.
Ne güzel.
Kendisi zaten günlük ve kitabımın sahibiydi. Kartlar ona hediye gidince buraya eli boş gelmiş oldum ama mutlaka onu da size hediye olarak gönderiyor olacağım.
Estağfurullah. <laughs> Tabii ki. Teşekkür ederim.
Kartlardan şöyle bahsedeyim.
Evet, biraz bahsedelim onları.
45 tane yine yaşamla ve insanla ilgili olumlamaları içeren kartlar bir araya geldi.
Evet.
Ve kartların görsel bölümünde floral mandala kullandık yine. Floral mandalanın tam merkezinde bir çiçek vardır. O yaşamdaki çiçek açmayı, yeşermeyi temsil eder. O görsel aslında kutsal sayılabilecek, kutsal derken sakın yanlış anlaşılmasın.
Ha, tabii tabii.
Bu tür çalışmalarda çok önemli sayılabilecek bir özelliğe sahip. Sembolik gücü kullanarak onun arkasına olumlamalara yer verdim. O olumlamalar da sizin hayatınızda niyet ederek çektiğiniz zaman değiştirmek ve dönüştürmek istediğiniz, hatta ihtiyaç duyduğunuz konuya dikkat çekecek. Kartı seçiyorsunuz. Bu arada kartlara sahip olanlar onlarla uyumlanacak.
Evet.
3 günlük bir uyumlanma süreci var ve bu sürecin nasıl
Aa, çok güzel. Evet.
Nasıl olacak? Evet.
yapılacağına dair orada rehber kılavuzumuz da var. Kendileriyle birlikte taşıyabilecekleri, ondan sonra 3 gün örneğin yastıklarının altında olacak uyudukları zaman deste halinde. Size özel uyumlanmış bir desteniz olacak. O kartlar ondan sonra sizin enerjinize dair, size dair çalışmış olacak.
Oo, çok güzel, harika.
İlk niyet edip de çektiğiniz karta bir bakacaksınız. Hayatınızda neye dikkat çekiyor? Paraya mı? Aşka mı?
Evet.
Mutluluğa mı? Kaygılarınıza, korkularınıza mı? Onların dönüşümüne mi? Onu aldıktan sonra dilerseniz bir bardak suyun altına koyabileceksiniz. Örneğin gece çektiniz, suyun altına koydunuz. Ne olacak?
Evet.
Su kaydedecek. Olumlamanın gücünü kaydedecek.
Evet, suyun gücü değil mi?
Enerjisini kaydedecek.
Evet.
Bu arada ekstra detay bilgi vereyim. Kartları tasarladıktan sonra belli bir süre enerji yüklemesi yaptık. Haberleri olsun.
Oo, harika.
Hem ben bu çalışmaları yaparken enerjilerle çalışıyorum. Ayrıca çıktıktan sonra çıktı halinde ilk elime geldiği zaman da yüklemeler yapıyorum. Ve bu enerji yüklemesinin kökeninde kişinin ve bütünün hayrına olması gerekene dair Yaradan'ın bizlere hediye ettiği enerjinin aktarımı var.
Evet, bu çok önemli.
Hani böyle düşünsünler. Bir Leyla Bilen enerjisi yok.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Bir kanal var orada.
Çok güzel.
Kişiler isterlerse suya kaydedebiliyorlar.
Evet.
Dilerlerse o hafta ajandalarının içinde taşıyabiliyorlar. Dilerlerse ceplerinde, çantalarında, örneğin parayla ilgili bir şeyse cüzdanınızda taşıyabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Sonra yazmayı sevdiyseniz, ki inşallah seversiniz, onu yazılı veya sözlü olarak çalışabiliyorsunuz.
Evet, bu çok önemli.
Ve gerçekten elde edilebilecek mucizevi sonuçlarını bekliyor olacağım. Mutlaka benimle paylaşsınlar istiyorum.
Paylaşsınlar diyoruz. Sosyal paylaşım sitesinden de tabii ki Leyla Bilen'e ulaşabilirler.
Evet.
Leyla Bilen yazdıkları zaman zaten arama motorundan da çıkmış oluyor.
Tabii. Tabii.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Süremizin sonuna geldik.
Ah, ne çabuk. Değiştik, dönüştük.
Evet, aynen çabuk bitti ama gerçekten bu çok güzel. Hem kitap hem defter olarak tanımlıyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel. Yüreğinize sağlık. Harika bir çalışma olmuş. Tabii ki ilerleyen programlarımızı belki detaylandıracağız.
Sağ olun.
Çünkü bunu hani çıkartmakla diğer profesyonel koçların tepkisini çok merak ediyorum.
Yo, onlara da öneriyorum. Çok hoşlarına gideceğinden eminim.
Değil mi? Önereli. <laughs> Evet, çok güzel. Hemen evet, yaşam, eğitim ve içsel motivasyon profesyonel koç Leyla Bilen'e çok teşekkür ediyoruz. Programımızı kapatacağım. Hoşça kalın diyeceğim ama arkada çok güzel bir not var. İzninizle onu paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Yönetmenim hemen şunu okuyuvereyim. En sonunda anladım ki hayatımda değiştirebileceğim tek kişi benim. Ben değiştikçe her şey kendiliğinden değişiyor, görüyorum. Ben dönüştükçe yaşamım dönüşüyor, farkına varıyorum. Başkalarını beklemekten vazgeçiyorum. İçimdeki mucizeyi harekete geçiriyorum. Kalbimde, ruhumda ve bedenimde gizlenmiş olan bana özel potansiyeli açığa çıkarıyorum. Değişim ve dönüşüm günlüğümle bana en iyi gelecek olan yaşam koçunu, şifacıyı kendimde uyandırıyorum. Değişim ve dönüşümün sevgi dolu enerjisi adına güç bende artık. Hoşçakalın.
Evet, onu da aktardık, güzel oldu.
Suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Barex, hayatın içinden.